200 yıllık bir gelenek olan ve yağsız güreş olarak adlandırılan Karakucak güreşleri Düzce'ye iki bayramı birden yaşattı. 85 güreşçinin katılımıyla gerçekleşen etkinlik Mehteran takımının söylediği marşlarla daha da renklendi. 200 yıllık gelenek sürüyor. Düzce'nin Akçakoca ilçesine bağlı iki köyün 200 yıl önce başlattıkları yağsız güreş olarak adlandırılan Karakucak güreşleri her bayram olduğu gibi bu bayramda devam etti. Akçakoca'da Beyören ve Balatlı köylerinde 200 yıl önce başlatılan ve geleneksel hale getirilen Karakucak güreşleri bu bayramda 85 güreşçinin katılımıyla gerçekleştirildi. Sabah saatlerinde Düzce Belediyesi Mehteran takımıyla cadde ve sokaklarda marşlar söylenerek duyurusu yapılan Karakucak güreşlerine vatandaşlar davet edildi. Köy meydanında toplanan yüzlerce kişi küçükler, orta ve büyükler olmak üzere 3 kategoride yapılan güreş müsabakalarını heyecanla izlediler. Güreş müsabakaları esnasında davul zurna eşliğinde çeşitli maniler söyleyen çığırtkanlar vatandaşlara neşeli dakikalar yaşattı.
Yüzyılları aşkın bir senedir bu geleneği devam ettiriyorlar.
600 yıllık tarihimizi yaşatmaya çalışıyoruz kendimize göre. Biz de bu sene bizim üstümüze kaldı, biz yapalım dedik. Biz üstlendik daha doğrusu, kaldı derken yanlış anlaşılmasın. Kulübümüzü de, Özbalatlı Spor Kulübümüzü de bu sene şampiyon yaptık Allah'ın izniyle. Hedefimiz her şeyi bir kademe yukarı çıkarmak. Köyümüzü daha çok tanıtmak, dışarıdaki çevremize turizm olarak tanıtmak. İnşallah bizden sonraki gelenler de daha iyi yapacağına inanıyorum zaten.